Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Araç tanıtım serimize devam ediyoruz. Bugün serimizin dördüncü arabası olan iki bin on model Mitsubishi Lancer ile karşınızdayım. Ee, bugün bir hayli öveceğimiz bir araba olacak bu. Yani bu arabayı almayı düşünebilirsiniz. Zaten bu araba da satılık. Şöyle başlayalım. Ee, Lancer hastaları vardır. Sanırım ben de onlardan biriyim. Bu tarz arabaları çok seviyorum. Şanzımanları güçlü olan arabaları. Bu araç güzel o yönden. Üstelik e, bu arabanın en büyük özelliği zaten e, ön tarafının köpek balığı görünümünde olması. Şu şekil üstten gelen e, alta doğru ve yanlardan öne doğru bir daralma var. Şu omuz çizgileri de aynı şekilde buna köpek balığı e, görünümü vermeye çalışmışlar, izlenimi. E, bence çok da yakışmış bu arabaya. Şöyle motoruna bakalım. Şuradan bir mandalı var. Şu yana doğru ittirdiğiniz zaman bu şekilde tutabiliyorsunuz. Bu araba benzinli bir araba. Ee, sonradan da L P G takılmış. bir beş motor, e, yüz on beygir, yani yüz dokuz beygir ve yüz kırk beş Newton metre torku var. Torku yetersiz gibi gelebilir ama gayet iyi gidiyor açıkçası. Benzinli bir araba olduğu için. bir beş motora sahip. Ki bu arabayı bu beygirlerde görebilir, görebilmeniz bir mucize gibi bir şey. Çünkü genelde bu arabaları alıp işte büyük turbolar takıp daha güçlü arabalar haline getiriyorlar. Şöyle tekerlerden devam edelim. Bu arabanın tekerleri de e, yani iki yüz beş lastik var bu arabada. iki yüz beş altmış on altıda jant var. Bir de iki yüz beş kullanılmış bunda. Bence çok iyi oturmuş bu arabaya. Jantın tasarımı da güzel ayrıca, beş kollu bir. Gelelim şu rüzgarlığa.
Bu arabanın balık, e, köpek balığı görünümü olabilmesi için bu rüzgarlı da katmışlar. Sanki kuyruğuymuş gibi ve de çok güzel olmuş açıkçası. Yani şu tasarımıdır, farlarının güzelliği, egzoz uyumu. Ya tasarım harikası bir araba diyebilirim açıkçası. Şurada bir adet geri görüşlü kameramız var. Bagajı açıyorum şimdi. Şuradan görebiliriz. Burada ön taraf şu var. Kaputu açıyorsunuz. Buradan da bagajı açabiliyorsunuz. Şuradan da benzin deposu. Şuradan bagajımızı açalım. Bu şekilde rüzgarlıktan kaldırıyoruz. Kendi süspansiyonu var zaten. Ee, iç eşiği çok düşük. Yani şu kadar falan var. Bir avucum elim kadar var. O yönden bagajı biraz küçük araba. dört yüz litre bagajı var bunun fabrika verisine göre. Yani bu arabayı da zaten bagaj için almazsınız diye düşünüyorum. Genelde gençler tercih ediyor bu arabayı. Bu şekilde kapanıyor. Çift egzoz var arabada. Sonradan takılmış sanırsam. Güzel bir görünüm var. Arka camlar filmli. Bu şekilde. Şimdi arka koltuktan devam edelim. İçine bakalım. Şu şekilde baş diz mesafesi ne kadarmış. Şu videoyu susturayım, telif yemeyelim. Şimdi de teliflerle uğraşmayalım müzikle. Bu şekilde böyle arkaya doğru yatıyorsunuz aslında. Bu da arabanın e, arkaya doğru böyle hafiften bir eğimi var. Yani ön taraf biraz daha yüksek, arkaya doğru böyle gömülüyorsunuz. Öyle tasarım yapmışlar bu arabayı. Baş mesafesi çok yüksek. Şöyle görebiliyorsunuz zaten. Baş mesafesi. Yani bu arabada üç kişi rahatlıkla oturabiliyorsunuz. O yönden geniş bir araba. Yani diz mesafesi zaten bayağı var. Dört kapının e, tutacağı olması çok güzel olmuş. Genelde ya öne koyuyorlar bir tane ya da buraya falan koyuyorlar. Şoför koltuğunda olmuyor. Bu şekilde tutma yeri var. Kapı buradan açılıyor. Bu şekilde. Kapının kapanması, açılması da çok hoş. Üç tane başlık koymuşlar. Burada bir adet e, koltuğumuz var. Kol dayama hem de bardaklık. Güzel bir detay. Burada buzdolabı koymamışlar. Bu şekilde. Şimdi inelim. Arabanın ses sistemi de iyi bu arada. Şu şekilde kapanış sesine de bakabiliriz.
Yani güzel, e, araba güzel hissettiriyor açıkçası. Şöyle bir önüne bakalım. Ön taraf nasıl? Ön tarafta aynı şekilde yine çok rahat oturabiliyorsunuz. Yani koltuk bayağı sizi sarıyor. Hani yanlar falan böyle yan destekleri çok güzel olmuş. Vites topumuz bu şekilde. beş vitesli bir araba bu. Burada torpidomuz var bir tane. Bu şekilde. Önden dolanalım, şoför koltuğuna geçelim. Evet. Şöyle bir içini çekelim. Gösterelim önce. Evet. Burada şu şekilde görebiliyorsunuz. Bacaklardan tutma var. İşte yanlarda tutma var. Onun dışında burada yükseklik alçaklık ayarları yapılıyor. Direksiyonda yükseklik alçaklık ayarları var. Burada A S C off var. Ee, bu tam olarak ne bilmiyorum. Sanırım bu yol tutuşuyla alakalı olabilir. Onun dışında kadranlarımızı bayağı beğendim. Hani küçük, sadece şoförün görebileceği türde ama yolcu da mesela görebiliyor yan taraftan. Ekranımız var burada, double tape'imiz. Bu double tape'in e, dokunmatiği olsun, e, hızı olsun, bence gayet iyi, başarılı. Buradan işte müzik dinleyebiliyorsunuz. Bir telefonu bağlayabiliyorsunuz. Burada şunları gösterelim. Çok şık bir tasarım olmuş şunlar. Yani dijital bir şey gibi. Vitesimiz burada dediğim gibi. Burada bir adet kol dayamamız var. Bu şekilde küçük. Mesela detaylar çok güzel gözüküyor bence. Bu gibi detaylar her zaman olmalı. Yani şöyle iki adet bardaklık açılıyor buradan. Onun dışında düz. Yani şöyle düz bir detay olmuş. Çok güzel duruyor arabada. Vites topumuz var. El frenimiz yukarıda hemen. Tutacak var. bir beş e, Invite paket bu araba. Bu sanırım ekran falan sonradan eklenmiş. Onun dışında araba bu kadar. Farları falan zaten e, direkt direksiyonu oradan kontrol ediyorsunuz. Araç bu şekilde. Şimdi sürüş izlenimine geçebiliriz. Ondan önce egzozumuzu dinleyelim. Bu araba yedi bin deviri falan çeviriyor. yedi bine kadar. dört bin devirde maksimum torku veriyor. Şimdi sürüşe ve egzoz sesine geçebiliriz.
Evet, şimdi buradan gidelim. Gitmeden önce şöyle bir arka e, sensörünü gösterelim. Bu şekilde bir ekran var. Bayağı kullanışlı oluyor açıkçası. Şu şekilde gidebiliriz. Benzinli arabalarda sesin olmaması, yani içeriye hiç ses almaması güzel bir olay benim için. Yani arabanın çalıştığını duymuyorsunuz. Giderken falan hiç hissetmiyorsunuz bile. Onun dışında araba çok seri hızlanıyor. Yani yedi bin devire kadar zaten çevirebiliyor. Benzinli olmasının avantajı bu yollardan.
Kanka bize biraz bu arabanın yakıtından bahsetsene.
Bu arabanın yakıtı yani altı buçuklarda bir şey diye hatırlıyorum ben. O civarlarda. Ortalama yakıtı da altı nokta bir litre. Yani ortalama yakıt zaten bizi ilgilendiriyor. Onun üstüne bir litre daha koyduğumuzda kendi yakıtımızı öğrenebiliyoruz. Yani fabrika verisinde kullanabilmeniz için e, bu arabayı en böyle mükemmel devirlerde kullanmamız lazım. Yani işte gerektiği yerde anında vites atmamız lazım. Bu kadar dikkat edemeyeceğimiz için genelde onlar fabrika verileri yanlış çıkıyor. Yani onların bir litre üstüne koyarak hesaplıyoruz. Yani bu araba yedi litre yakıyor diyebilirim ortalama. Onun dışında arabanın sürüş hissiyatı çok güzel. Yani sanki böyle spor model bir araba kullanıyorsunuz. Zaten spor gibi bir araba ama C segment bir araç her ne kadar spor olursa olsun. Yani şöyle araba nasıl yapmışlar bilmiyorum bu e, ne deniyor aerodinamiklerini. Araba hızlanırken falan hiç hissetmiyorsunuz. Mesela sıfır yüzdeyken anlarsınız. yüz kırka yüz yirmiye çıkıyorsun. Hiç hissetmiyorsun bile yani. Araba sanki normal yirmide gidiyormuş gibi. Mesela şöyle hızlanıyorum. Yani araba süzülüyor diyebilirim yani. Şöyle virajlarda virajlarda falan da güzel araba.
Mesela şu an yüzde gidiyoruz. Araba gidiyor yani. Torkunun az olmasına rağmen. Onun dışında neden bahsedebilirim? Şu üstlerden bakalım. Burada bir şeyimiz var. Aynamız. Aynamızda ışık yok. Şoförde ve yolcuda da var. Bakmıştım zaten. İç aydınlatmasını zaten her arabada oluyor hemen hemen. Araba zaten bu arabalar yüksek hızlara da alışık olduğu için yani internette farklı videolardan da görebilirsiniz. Bu arabaları bin beygire, iki bin beygire kadar çıkartıyorlar. O hızlara dayanan bir araba bu hızlarda hayli hayli güzel gidiyor yani. Diğer arabalara göre. Yani bu fiyat bandında bu araba benim için çok cazip yani. Arabanın sürüş konforu olsun, debriyajı olsun, içeriye ses almaması olsun. Hani araba hissa, hissiyatı olur. Bu araba güzel hissettiriyor. Ayrıca bu direksiyon hissiyatları da çok şey. Yani anında tepki veriyor. Diğer bindiğim C segment araçlar bu kadar gitmiyordu. Yani anında tepki vermiyordu. Bu şekilde dönelim. Yani direksiyon anında tepki veriyor. Şöyle göstereyim. Evet, yola atla aynen. Bu sıralar çok karşılaşıyorum araba çekme videolarında. Herkes hani etrafına bakmadan öne atlıyor. Yani gidiş yolunuza göre arkanızdan gelen arabaya bakmanız lazım önce. Karşıdan gelen arabaya bakıyorlar. Yani önce arkanıza bakacaksınız. Hani arkadan araba geliyor mu diye. Sonra öne bakılır. Çünkü buradaki taraf daha yakın oluyor size. Bu sıralar çok karşılaştım. Söylemek istedim. Böyle garip. Hiç kimse artık arabadan falan korkmuyor yani kazadan. Araba beş vitesli dediğim gibi bu arada söyleyeyim tekrardan. Ama devrini işte yüksek devirlere kadar çevirebildiği için hiç sıkıntı olmuyor beş devir olması. altı vites yani fazlalık bile olurmuş. E, gereksiz bir şeymiş, adamlar da koymamış. Süspansiyonlarından bahsedeyim, amortisörlerinden. Arabada kasisten geçiyorsunuz. Sanki böyle düz yolda süzülüyormuş gibi. Yani çok güzel yapmışlar amortisörlerini. C segment araçlara göre. Yollarda çukurlar falan sadece böyle tık tık böyle ufak sesler geliyor. Onlar dışında bir şey yok.
Konforlu bir araç yani, eğer almak istiyorsanız tercih edilebilir. Önümüze polis geldi. Sanırım daha anlatacağım bir şey kalmadı bu araç hakkında. Şimdi sıfır yüze geçeceğiz. sıfır yüzle bitireceğim bu videoyu da. Transit videosunda olduğu gibi. sıfır yüzde görüşürüz. Ondan sonra da e, videoyu bitireceğim. Şimdiden söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani bu videoyu arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bu araçları Mitsubishi'yi seven arkadaşlarınız varsa eğer paylaşabilirsiniz. Diğer arabalar hakkında bilgi almak isteyen varsa gönderebilirsiniz onlara da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, burada bir sıfır yüz denemesi yapacağız. Şöyle başlayalım. Şurada geçsin. Başlayabiliriz.